Gözlüklerini yakıyor Halimko.
Oo.
Sana bak ne anlatacağım şimdi ben. Şimdi ben buraya geliyorum ya yürüyüşe.
Ha.
Şimdi ben geldiğimde yerde çizgiler var ya, bak şu çizgiler.
Kaç tur atıyorsun mesela buraya geldiğinde? Ha.
Bu çizgilerden mesela içteki çizgiden başlıyorum. Turu atıyorum, çizgiye geliyorum, sonra yana kayıyorum.
Nasıl yani? Niye?
Çünkü böyle yokuş şey yuvarlak ya. Çizgi böyle doğru. Yani.
Ha. Peki nasıl? Hem dıştan böyle döndüğün zaman ne oluyor?
Dıştan dönersem de içe doğru çizgileri tamamlıyorum.
<laughs> Bu sefer tersten gidiyorsun yani.
Ha evet. Tersten gidiyorum. Ama şöyle oluyor. İşte böyle yuvarlak ya. Dışa doğru açıldıkça yol uzamıyor mu?
Ha. Peki o zaman tamam uzuyor da ya mesela en dıştaki, evet, en dıştaki çizgi en uzun çizgi.
Ha evet.
Ha. Peki niye yani mesela işte en uzun çizgiden sürekli dönmüyorsun?
Çok mantıklı. Bilmem.
<laughs>
Hani böyle yapınca daha havalı, daha çok yürüyormuşum gibi oluyor. <laughs> Ama
E peki arkandan kosan falan olmuyor mu yani? Gelmiyor mu?
<laughs> arkamdan gelen oluyor. Mesela bazı atletler var, geliyorlar aşkım, koşuyorlar buradan, tamam mı? Diyelim ki ben adamı atletin çizgisindeyim. Arkadan "Uaa" diye bir ses çıkıyor. <laughs> Biz de anlamıyoruz böyle yanımda biri varsa. O an diyoruz ki herhalde bu yeni bize yoldan çekil diyor. Yoldan çekiliyoruz.
Şerit değiştiriyorsunuz.
Şerit değiştiriyoruz. Atlet gidiyor.
Sonra geri dönüyorsunuz.
Sonra geri aynı şeride geliyoruz. Bu şey gibi ama. Araba kullanıyorsun ya.
Ha.
Böyle şeritler var araba kullanırken de.
Evet.
Arkadaki sinyal verir, selektör yapıyor. Acelem var diyor. <laughs>
Çekil kenara.
Çekil diyor. Biz çekiliyoruz. Sonra diyorum ki ben bu şeritten gitmek istiyorum ya. Beni niye çektin diyorum. Tekrar devam ediyorum. <laughs> Öyle işte.
İlginç. <laughs>
Ama şimdi sen söyleyince fark ettim. Bak yerde sayılar var. Bu şey gibi mi?
Yani 1, 2, 3, 4, 5 diye.
Yarış yaparken böyle herkes bir sayıdan koşuyor ya.
Evet.
Onun için mi var yoksa bu çizgiler?
Ya o şey değil. Şimdi mesela onda en içteki çizgi daha bak daha geriden başlıyor. Yerdeki çizgileri görüyor musun?
Evet.
Bu iki çizgi arasındaki metre farkı. En içteki çizgi daha geriden başladığı için şerit mi deniliyor buna <laughs> bilmiyorum.
<laughs> O zaman <laughs> bir dakika.
Şey,
O zaman ne oluyor?
İşte mesela herkes kendi şeridinde devam ettiği zaman, selektör yapmadığı zaman <laughs> birbirine aynı kilometreyi koşmuş oluyorlar.
Halkanın en dışındakine. O zaman halkanın en dışındakine haksızlık oluyor.
Hayır olmuyor işte. En içteki çizgi daha geriden başlıyor ya.
He.
Yani onlar totalde koştukları zaman aynı metreye koşmuş oluyorlar.
Tamamlıyorlar. Of.
Şerit değiştirmek yasak yani.
Anladım.
Selektör yapamıyorsun böyle. <laughs> Çünkü önünde kimse yok.
<laughs> Gel gel. Gel. Şu kumları atlayalım o zaman. Selektörsüz bak. Sen buradaysan kimse gelmez. Bu kuma buradan başlayalım. Kayıp oraya gidelim. Kaç puan yapıyoruz?
Tamam ama atlama yeri oradan başlıyor.
Nasıl?
O tarafta.
Atlayalım mı buradan? Selektörsüz.
Selektörü.
<laughs> Siz olsaydınız ne yapardınız? Hangi çizgiden koşardınız? Mesela çizgi mi? <laughs>
Felsefeye girme, bırak. <laughs>
Hadi kapatıyorum, konum vardı.
Hadi.
<laughs>
<laughs>